Merhabalar, ben veteriner hekim Kemal Karabulut. iki bin on üç yılı Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Aynı şekilde iki bin on sekiz yılında Cerrahi Anabilim Dalı'ndan uzmanlıkta mezunum. Yaklaşık on yılda bölgemizde pet kliniği üzerine çalışmaktayım. Ee, şimdi ben olayın özetini size biraz açıklamak istiyorum. Ee, yaklaşık beş Eylül tarihinde Hakan Bey tarafından e, bir kedicik getirildi kliniğimize. Kediciğin genel durumunda şikayetleri şunlar vardı. Ee, şiddetli kusma, ishal, e, ön ve arka paternde şişkinlik e, ve yoğun miktarda halsizlik şüphesi vardı. Karın bölgesinin analizleri de şiş şeklindeydi. Tabii biz ateşine baktığımızda kırk bir derece ateşi olduğunu fark ettik. Tabii kliniğimize getiren Hakan Bey şunu önerdik. Dedik ki buna, bu çocuğa bir kere radyografik muayene yapılması gerekiyor. Hemogram muayenesi yapılması gerekiyor ve biyokimyasal analizleri yapılması gerekiyor ki ona göre bir yani neyi var? Tedavimizi gerçekleştirelim. Sağ olsun beyefendi kabul etti ve o analizlerimizi yaptık. Tabii o analizler sonunda karaciğer böbrek hastalığı olduğunu, e, batın bölgesinde, karın bölgesinde şiddetli sıvı birikimi olduğunu fark ettik. E, hasta sahibine bununla hastalığın prognozu hakkında bilgisini verdik. Hasta sahibi e, tayin çıktığını, Şırnak'a gitmek e, durumunda olduğunu, hastanın zaten sokak kedisi olduğunu, bakımları üstlenemeyeceğini söyledi. Hatta bize ötenazi önerdi. Biz tabii klinik olarak ötenaziye karşı olduğumuz için kendisine biz bu çocuğun tedavisini üstlenebileceğimizi bildirdik. Sağ olsun kendisi de bizi kırmadı. Tabii dedi, siz yapın tedavisini. Tabii gerekli izinleri kendisinden aldık ve tedaviye başladık. Tabii bu tedavi süresi zarfında sürekli Hakan Bey'le iletişim halindeydik. E, gerek videolar olsun, gerek telefon görüşmeler olsun. Sürekli bilgiler paylaşımında bulunduk. Daha sonra ayın onu gibi e, Handan Hanım bizi telefonla aradı. E, kedi hakkında bilgi almak istediğini söyledi. Biz kendisine kim olduğunu sorduk. Kendisi daha önce Hakan Bey'le tanışmış olduğunu, kedinin zaten önceki durumunu bildiğini, birkaç veteriner kliniğini arayıp fiyat bilgisi aldığını, pahalı olduğu için tedavisini yaptırmadığını bize söyledi. Ve kediyi siz tedavi altına almışsınız, ücretsiz bir şekilde teşekkür etti. Ama bizden bu konuyla, e, konuyla ilgili e, bilgi paylaşımında bulunmamızı istedi. Biz de tabii hay hay seve seve olur dedik ve kendisine sürekli bilgi paylaşımında bulunduk. E, WhatsApp konuşmalarımız zaten mevcut ve fotoğraf ve videolarla paylaştık kendisine. Daha sonra e, kendisi e, vicdani boyutunda olduğunu ve hastaya e, bir miktar da olsa maddi yardımda bulunmak istediğini söyledi. Biz tabii ki kabul etmedik. Zaten bu çocuğun tedavisini yapıyoruz. Çok fazla ısrar edince kendisiyle I B A N paylaştık. I B A N'ımızı bir e, kampanyada paylaşsın veya kendi sosyal medyasında paylaşsın ne değil. Kendisi istediği kendisine verdik. Keza biz de kendi kliniğimizin e, internet sayfasında, Instagram sayfamızda zaten bir yardım kampanyası başlatmadık veya yardım e, paraları toplayıp I B A N e, bilgimizi paylaşmadık. Bu süre zarfından sonra yirmi üç Eylül'de ben yine hastalığın genel durumunu özetleyen üç haftalık tedavimizin ardından e, çocukla ilgili bir video çektim. E, bu videoyu hem Hakan Bey'e attım, hem Handan Hanım'a attım, hem de kendi sosyal medya hesaplarımızda paylaştık. Burada hastanın e, genel durumunu özetledim. üç haftalık tedavide nereden nereye geldiğimizi onu attık. Fakat ben bakıyorum diğer paylaşımlarda o konuştuğum videonun baş kısmını kesmişler. üç haftalık tedavi anlattığım kısmı kesmişler. İşte kedinin ilk hali buydu, sonra böyle, öyle bir şey yok. O hastamızın üçüncü haftaki tedaviden sonraki hali.
Tedavimiz devam etti. Tabii bilgi paylaşımına devam ettik. Biz kendilerine bulunduk. Ee, daha sonra e, ben otuz Eylül'de kendisini aradım ki otuz Eylül'de de videomuz var zaten e, kendisiyle ilgili. E, bu çocuğun ben bir hafta on gün dışarıda olacak, il dışında olacağımı, bir hafta on gün kadar evinde misafir edip edemeyeceğini sordum. Kendisi dedi ki özel sebeplerden dolayı ben evde bu kediye bakamam. E, biz de ilk sahibi Hakan Bey aradık. Hakan Bey bilgi verdik. Sağ olsun Hakan Bey kırmadı. Gelip alacağını söyledi. Fakat Hakan Bey gelmedi. Yani daha doğrusu o Hakan Bey'in gelmesine fırsat kalmadan kliniğimize tanımadığımız e, asker üniformalı bir beyefendi, sivil e, bir beyefendi, bir de hanım hanım geldi. Kediyi tes- teslim almak istediklerini söylediler. Biz de tabii Hakan Bey aradık. Sizin rızanız var mı? Kediyi vermek istiyoruz dedik. Tabii ki verebilirsiniz dedik ve kediyi verdik. Kediyi verirken hastayla ilgili e, bilgileri verdik. Neler yaptık, neler yapacağız, bundan sonraki nasıl bir süreç bizi bekliyor, onlar hakkında bilgi verdik. Ve şöyle bir şey de var. Kediyi tam bir vücut halinde teslim ettik. Hatta kendileri videolarımızda var. Biz bunu savcılıkta da paylaştık. Kaldırıyorlar, bakıyorlar güzel bir şekilde. Vücut bütünlüğü tam. Çıkarken de kaldırıp bakıyorlar. Bir sıkıntı yok. Ondan sonra taburcu ettik gitti. Tabii sonrasında ne oldu bilmiyoruz. Sonra ertesi gün bir fotoğraf. Kedinin bütün vücut bütünlüğü bozulmuş şekilde bunu aldığımız zaman böyleydi. Hayır, biz bunu kabul etmiyoruz. Biz kendilerine vücut bütünlüğü tam bir şekilde teslim ettik ve kendileri de bakarak gördüler, çıktılar. Yani şöyle bir şey var. Diyelim ki vücut bütünlüğü bozulmuş bir kedi alıp gö- gördünüz. E dönüp sormaz mısınız? Bu hayvanın bu hali ne? İşin kuralı mı bu? Bu şekilde mi tedavi ediyor diye sormaz mısınız? Ben olsam sorarım yani. Bırakın hekimliği, insani olarak bile ben bunu sorarım yani. Neden bunun vücut e, bütünlüğü bozuldu diye. Daha sonra hastamızı taburcu ettik. Gitti. E, sonradan e, sosyal medya hesaplarından e, bizde doğru olmayan ihtarda bulundular. Zaten biz savcılıkla e, sürecini başlattık. Yasal haklarımızı kullandık. E, durum bu şekilde. E, teşekkür ederim. Geldiniz, bizi dinlediniz.
Avukat Baran Karadağ, e, veteriner hekim Kemal Karabulut ve Ateş Veteriner e, Kliniği'nin avukatıyız. E, son süreçte müvekkilimiz özelinde ve genelde Ateş Veterinerler Kliniği hakkında e, sosyal medyada asılsız, hakarete varan, küfre varan e, açıklamalar üzerine e, Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde ve kişisel, koru, kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında gerekli mercilere başvuruları yaptık. E, yasal süreç devam etmektedir. E, bu, bu kişiler hakkında tazminat, maddi ve manevi tazminat hakkımız başta olmak üzere bütün kanuni haklarımızı kullanacağız.